Herkese merhaba arkadaşlar. DS Cuber'ın yeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekrardan bir kutu açılımı ile beraberiz. Görmüş olduğunuz gibi büyük bir kutu açılımı. Tam olarak burada 3 tane Rubik küp olması lazım. Şimdi isterseniz hemen çok konuşmadan açmaya başlayalım. Okay, we got one box here. This has to have, I think, two cubes. Two cubes. Okay. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir MGC Square-1 aldım. Bunun sebebi random bir şekilde hani bir gün çantamın içerisinden küpümü aldım ve iç parçasını çıkarmak için birden kırıldı. Sonra dedim, Allah Allah, ikincisini de çıkarmıştım, yine kırıldı. Üçüncüsünü çıkarmıştım, yine kırıldı. Sanırım çok fazla hani toz topladı içinden çantamın ve o sürtünmeyle beraber o toz bir şekilde kırdı. O yüzden yenisini almam gerekti. Biraz boş para oldu ama artık yapacak bir şey yok, gerekiyordu. Hani sonuçta Square-1 benim main event'im. Çok istediğim magnetik bir megaminx sonunda alma şansına sahip oldum. Ve biliyorsunuz ben 5 senedir falan GTS 3M kullanıyorum main olarak. Ve Ahmet'e sordum, Çınar'a sordum, yani bilirsiniz zaten Türkiye rekortmeni kendisi. O da kendisi bu küpü önerdi. RS3M V5, Maglev ve Bolkor olması lazım. Şimdi isterseniz ilk en az beklediğim şeyle başlayalım, Square One'la. Biliyorsunuz bizim kanalda artık zaten MGC açmak biraz gelenek oldu. 2, 3 ya da 4. MGC kutu açılışım, o yüzden hemen evet. Uzun uğraşlar sonucu. Çok açmayacağım. Klasik siyah parçalarımız. Değiştireceğim direkt zaten. Tornavida var. Bir de kullanım nasıl çözüleceğine dair de hani gerek yok zaten. Burada asıl küpümüz.
Bu arada kısaca bahsedeyim. Yaklaşık 200 Hong Kong dolarını aldım üçünü, kargo dahil. Ve bu da yaklaşık 800 küsür lira yapıyor. Ve hani bu fiyat The Cubicle'da şu RS3M'in tek fiyatına değerdi. Hani bu küp fiyatına aslında 3 tane küp oldum. Burada Türkiye'de burada Hong Kong'da Taobao diye bir site var. Oradan aldım. Şimdi çevirişleri yapalım isterseniz. Zaten çok sevdiğim bir blok çevirişi var. Artık ama Square One çalışmaya geri dönmek istiyorum zaten. Ben burada bir yarışmaya izleyici olarak gittim. Hani Square One tekrardan çok zaten başlamak istiyordum. İnşallah practice'leyebileceğim. Şimdi isterseniz biraz daha ilgi çekici olan diğer küpümüze geçelim. Megaminx. Ben Yushang mı Wushang öyle bir şey kullanırım YJ'in. Biraz büyük ve hani magnetik değil. O yüzden magnetik küpüm. İçinden bir şey çıkmadı zaten. İlk magnetik Megaminx'im. Böyle yıldızımsı böyle bir şekli var. İlk çevirişlere başladım. Evet, magnetleri çok zayıf. Onu söyleyebilirim. Benim Megaminx'imden daha küçük. Çok kuru şu an hissiyatı. Evet. Güzel küp. İnşallah looplayınca daha iyi olacağını düşünüyorum. Benim küpüm zaten biraz daha büyük. Biraz küçüğüne alışmam lazım ama. Umarım artık Megaminx'lere sub 2 olabilirim yani yıllar sonunda. <laughs> Şimdi asıl isterseniz meraklı olduğum kısma geçelim. RS3M V5 Volcor Maglev olması lazım. Eğer yanlış almadıysam. Çünkü site Çince'ydi. Biraz anlaması zordu. Evet. İçinden klasik ayarlama seti çıktı. Bu boylarda olan bir tane de tornavida. Kullanma kılavuzları. Klasik içine koyuyorum. Böyle güzel bir standla göndermişler Allah. <laughs> Güzel bir stand aslında. Nasıl açıyoruz bunu? Ah, tamam. Şöyle koyalım. Şimdi arkadaşlar, ilk önce bir Allah Allah. Bakayım maglev mi en azından. Valla Volcor'a çok daha önce hiç denemedim. O yüzden çok bir hani tercihim yoktu. Umarım maglev'dir, en azından doğru parayı vermişimdir. Sanırım maglev. Çünkü magnet anladım. Şu gördüm, magnet olması lazım. Şu vidanın altında. O yüzden en azından maglev. Ballcore çok hani daha önce hiç denemediğimden de çok. Belki de bu da Ballcore'dur yani, bilmiyorum. Aa bir dakika, Ballcore, kusura bakmayın.
Şu içinde biraz ışık çok iyi değil ama görüyorsunuz böyle yuvarlak bir şekilde. Sanırım ball core denilen olay o. Ha evet, köşe magnetleri de burada zaten. Herhalde ball core denilen bu olayın bu olması lazım. Okey. Şimdi isterseniz ilk çevirişleri yapmaya başlayalım. Dış katman cidden çok güzel. Şu an M'lerde biraz sıkıntı yaşıyorum çünkü fazla gevşek benim sevdiğime göre. Şurayı da bir ayarlamam lazım. Kuruluk zaten var, hani lublanmamış daha. İsterseniz corner cut deneyelim. Şu an çok 45 yani kesiyor. Ters deneyelim. Evet, bir köşeyi şu an çok alamıyor. Şu azıcık şöyle deneyelim. Magnetler de güçlü, hemen bakın çekiyor yani. Böyle zor köşeden alıyor. Ama tabii bakın bunu ilk defa görüyorum moyularda. İçinde böyle bir dizayn yapmışlar. Değişik bir dizayn. Köşelerde. Yani benim GTS 3'üme göre, benim GTS 3'em burada zaten hani çok hafif. Boyut olarak aynı diyebilirim. Hani bunun sesi biraz daha duyuyorsunuz. Farklı bir sesi var. Farklı bir hissiyatı var. Ben bunun hissiyatını seviyordum. Biraz daha böyle ucuz bir küpü gibi hissettiriyor diyeceğim de hani ucuz değil aslında. Sadece hissiyatı farklı. Hani hafif olduğundandır belki. Alışmadığımdan olabilir ama tabii lublanmamış bu. Yani bu biraz daha pis ve hani güzel arasından lublanmış. Pisliği de görebilirsiniz. Bayağı da temizlemiyorum. Ama bunda da hani çok takılıyor gereksiz bir şekilde. Hani corner cut'ı kötü olduğundan değil ama anlayamıyorum. Hani küp eskidi yani. 5 yılda kullanıyorum sonuçta. Hani dürüst olalım. Herkes yoruluyor yani, bu dünyada kimler yorulmuyor 5 yıl sonra, değil mi? Neyse, güzel bir 3 kutu açılımı yapmış olduk. Böyle güzel de stand verdiler. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka videolar için lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Artık videolar atmak istiyorum. Hani belki shorts öneriniz varsa, başka video öneriniz varsa lütfen yazın. Şu an çok CubeTuber camiasına hakimim olmadığı için hani nasıl shortslarda geliyor bilmiyorum. Nasıl istiyorsanız o yoldan ilerlemeye çalışabilirim. Dediğim gibi abone olup like atarsanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.